Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir videoyla yine sizlerleyiz. Hanker çiftinin çok güzel birliktelik görüntülerini sizler için paylaşmaktayız. Oldukça güzel görüntülerimiz yer almakta. Evet arkadaşlar, yine Hanker çiftinin birbirine yakışan görüntüleri gelmiş oldu. Sizler için çok güzel haberlerimiz var arkadaşlar. Kerem Bursin Hande Erçel'le birlikte birkaç gün sonra Amerika'ya yollanacak. Evet arkadaşlar, e, sevgilisini yalnız bırakmayan Kerem Bursin e, onunla beraber gideceğini söylemiş ve birkaç gün sonra Hanker çiftini artık Amerika'da e, seyredeceksiniz. Instagram hesabından muhteşem paylaşımlarını e, ve sizler için çok güzel bir haber bence. E, baş başa birlikte e, güzel e, Amerika'ya gidecekler ve çok güzel paylaşımlarımız yine gelmekte devam edecek. Sizler için çok hoş görüntüleri paylaşmaktayız ve paylaşımlarımızın devamı da gelecek arkadaşlar. Hoşça kalın.